Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme tanıtıyoruz. Hemen başlayalım. İlk önce bir arkadaşlar bir tane Monster Lab diye bir güncelleme gelmişti. Hemen ona gidiyoruz. Ay, yanlış yere girdim. Ha, tamam. Arkadaşlar, tam olarak şuradan gidiyoruz. Lan dur, beni bekle. Vallahi. Teşekkür ederim. Neyse. Arkadaşlar, hemen bunu ilk bir kez oynuyorum. Arkadaşlar, bu arada eğer bu videoya bu videoya yüz like gelirse bak. O bir YouTuber'lar gibi bin like, yüz, yüz milyon like istemiyorum. Sadece yüz like gelirse o bir o bir videomda hem hem Brawl Stars hem de otobüs simülatörü oynayacağım. Size söz veriyorum. Sizin tek yapmanız gereken bu videoyu beğenip abone olmak. Dur arkadaşlar. Sizden hiçbir şey istemiyorum. Evet, devam ediyoruz. altı, beş, dört. Let's go. Arkadaşlar, ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Zaten görevim de var. Da görev olmazsa yapmıyorum. Çünkü size güncellemeyi göstereceğim ya. No. No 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 no. Bismillah. Uzana var mıydı? Yüreğime indirdi. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Dur dur. Ya o aldı. Dur bakayım şurada var mı? Yağmur git, Yağmur koş, Yağmur hızlı git. Yağmur yağmur ya ya durur. Neydi kız? Neyse arkadaşlar. Bu videonun yorumlarına erkekseniz erkek, kızsanız kız yazmayı unutmayın. Kaç kişi sayımızı bilelim. Ha, yorum yazmak istemiyorsanız kızlar beğensin, erkekler abone olsun. Bakalım kim kazanacak. O bir videoda herkese kız da diyebilirim, erkek de diyebilirim. Kızlar, erkekler. Böyle derim arkadaşlar. Sizin de tek yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz. Sonunda. Ah. Al şunu lan. Şuradan sıkacağım. Bir anda önüme sıkarmış, öldürürmüş. İyi. Ağlardım şurada oturup. Sıkmaz sokağa gelmişim, haberim yok. Geri gidiyoruz. Dön dön kelebek oynuyoruz şu anda bildiğin. Koş run go. Şuradan da dönersek, şuradan da bir dönüş yaparsak, şuradan da dönersek, işte kapı orada. Şu kapıdan girip hemen Abi korktum lan. Arkadaşlar mükemmel bir bak. Ha, bomba kitabı. O neydi lan? Tövbe bismillah. Kelimelik boş verin. Yeni rozet falan gelmiş. Arada sırada oynuyorum. Bomba kitabını almış. Hadi hızlı ol, hemen gel. Allah'ım ne olur. Ne olur. Tövbe bismillah arkadaşlar, o ses ne oldu? Ses, o ses ne? Kış o sesi boş verin. Bakın duyanın kafasına vururum. Kazandık. Hayır çok arkadaşlar, daha yeni başladık ama ben şimdi hem kapıyı kapatıyorum hem camı kapatıyorum siz rahat duyun diye de zaten çok fazla bağıramıyorum. Herkes uyuyor sanki akşam. Videoyu akşam çekiyorum. Akşam saatin kaçında. Bir de sinek var bir tane. Salmıyor beni. Şu an çok kötü bir durumdayım ama sizin için. Sizin için her şey. Oo, güzel bir kıyafet verdi. Crazy Run yeni güncelleme de gelmedi. Şunu kiralasam mı? Bunu siz alın çünkü benim bizim maddi durumum çok fazla yok, o yüzden siz alın onu. Hemen geçelim. Arkadaşlar. Heh. Ben böyle bir şey aldım, nasıl olmuş? Uy. Ben şöyle şuna şimdi. Arkadaşlar buna tıklıyoruz ya, tıkladığımızda buna tıklayıp havada böyle yapmamız lazım ama biz öyle bir şey yapmamış. Buna tıklarsak işte bu gidiyor. Buna tıklarsak hepsi gidiyor. Diyor şimdi nereye vurduk? Bu ben size size şu şey eski güncellemeden kalma bir şeyi göstermek için de para yüz elli elmas biriktiriyorum. Bakalım ne için biriktiriyorum, yorumlara yazın. Ya, öldürüyordum sineği. Neyse. Burada Nimda'nın evi gelmiş arkadaşlar. Nimda'nın evi. Oyun kurucusu kısaca. Arkadaşlar bir de siz X T R P'yi denediniz mi? Ben denedim, güzel oyun. Evet. Canavar laboratuvar oyununda üç yıldız kazan. No. Bakayım görevlerden. Neyse arkadaşlar. Ben ne yapacaktım şimdi? He arkadaşlar okul geldi. Yeni güncellemede okul da geldi. Arkadaşlar oyunun girişinde fark edenler var mı oyunun girişinde? Bir taş var ya böyle arkasından Freddy bakıyor. Dur şimdi göstereceğim size. Şu okulu göstereyim. Freddy. Freddy var. Ve arkadaşım arada sırada gördüğünü söylüyor. Ben de bir kez görmüştüm de.
Oyuna girerken sizin hiç yüzünüzde bir anda fırlamış mı, oyun karakterinizin yüzünde fırlamış mıydı hiç? Yorumlara yazın. Evet okul arkadaşlar, okul böyle. Böyle küçük kantin var. Aa, kantinde bedava eşya alalım. Bedavaya hamburger gibisi yok. Yani double. Evet arkadaşlar, yemek yedik, su içmek için bir şey çıkardık. Nice. Tüh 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 tüh. Hepsini artık bırakmışlar. Yazık yazık. İnsanların maddi eşyaları gezecek. Tüh. Tüh Allah sizi. Bu ne kız? Neyse. Hadi hemen size göstereceğim. Dur. Hemen en baştan girmem lazım bu yüzden. Yükleniyor. Hemen bekliyorum. Tik tak bim bom ding dong nim nom nom nom. Ama arkadaşlar bakın, görenler gördü, görmeyenler görmedi. Bak biraz burada Freddy var. Nom nom. İşte görenler gördü. E artık görmüşsünüzdür zaten. Hayır, bu P K X'te Runner bu oyun. Ben e, oyundaki karakterimi böyle kazandım da şu anda karakterin kafasına ben robot maskesi taktım. Siz kamera arkasında bir tane oyun oynuyorduk. Onu söylemeyin, boş verin. Böyle burada işte Freddy var. Hemen devam ediyoruz, şimdi oynayacağım. Ha işte burada bazen arada sırada her yerde gözükebilir. Allah Allah. Spin Allahu Ekber. Bu sineklerin Allah. Arkadaşlar Karataş'ta yaşıyor. Karataş'ta izleyenler varsa ben Karataş'tayım. Duydunuz? Karataş'ta izleyenler varsa ben Karataş'ın Z bir bulundu No birim. No birde oturuyorum. Bismillah, bismillah, bismillah. Uuu, ekrana bakın arkadaşlar. Wow, no, no. Arkadaşlar sesi kapatıyorum. Telifim elimde sesi kapattım. O da telife telif diyor. O kadar uzatacak ne var? Allah Allah, hasbinallahu ekber. Şimdi ne yapacağız? Allah bilir. Tövbe bismillah. Bakalım arkadaşlarım oyunda mı? Enes Batur. Evet. O da arkadaşlar bu gerçek Enes Batur ha. Şimdi ben bunun arkadaşım. Ziyaret edelim mi? Yok, etmeyeceğim. Aslında her gün oynuyor belki başka bir Mete V I P bu. Benim arkadaşım.
Çok iyi. Çok iyi. İnanılmaz iyi bir posta kutusu bu arkadaşlar. Oh my god. Bu, bu posta kutusu değilmiş. Çok güzel. Ben bu evi beğeniyorum bu yüzden. <laughs> Kaka var. <laughs> Şimdi arkadaşım geldi. Şimdi arkadaşım videoya konuk olabilir, haberiniz olsun. O yüzden sesini duyabilirsiniz, tamam mı? Siz kapatırsam bir anda yani bana kötü söz yazmayın. Ne yapacaktık biz, hemen ışınlanalım şu ortaya. Neyse arkadaşlar devam. Burası vardı. Arkadaşlar herhalde bir şey kalmadı. Okulu... Ha bak arkadaşlar, bak şu şuradaki şey buradan buraya fısıldamış. Bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Her tarafa yayılmış. Bence bu buranın üstüne bomba düştü. O oraya fırladı. Şuradaki tepe zaten vardı herhalde. Oraya fırladı ve patladı. Her yerinden bir şeyler satıldı. Bak. Mesela şurada var. Sonra tahminen nerelerde var? Yani bak şurada var. Yani her köşelerde var gibi. Sonra şurada da var mı? Yok, oralarda yok. Ama arkadaşlar yani böyle görebileceğiniz her yerde var onlardan. Sıkı oyuncular görmüştür ben oynarken. Tabii bu, bu güncellemedeki ilk video çekişim. Hadi sizin için bir kez de kaydıraktan kayalım. Uy. Uçuşa geçtim. Hobaley! Allah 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 Allah. Arkadaşlar bu bizim burada da deniz var. Ay, havuz var. Biz de kayıyoruz. Allah'ın biri havuza yani kaka yapmış. Biz ona kötü anlamda değil, kaka yapmış bir havuza. Beş gün havuzumu elimizden aldılar. Zaten tatil on gün tatilden tatil bitince ben daha video çekemeyeceğim arkadaşlar. Tatil bittikten sonra ben çok yorgun geleceğim için okuldan eve çok yorgun geleceğim için. Zaten okulumdaki on ben özel bir de gittikten sonra özel satrançtan sonra bir de özel okula gittiğim için hem devlet okulu hem piyano piyano dersi hem de özel okul. Üçünü okuduğum için on tane falan ders yiyorum ben, o yüzden eve akşam falan varıyorum. O yüzden size maalesef video çekemeyeceğim. Yani bu yüzden kusura bakmayın. Yani bir yani okulun açıldığı dönemler video yok. Ama tatillerde uğraşabil çekebildiğim kadar size video çekebilirim. Yani şu an dolaşıyorum zaten, ne yapacağımı bilmediğim için de. Neyse arkadaşlar neyse. Hmm. Aa bak Ninja'nın kulesindeki şey yapabiliriz. Parkur. Şuraya tepesine sıkalım. Ben hemen size göstereyim. Bir tek Roblox'ta benim parkurum sokuyor arkadaşlar. B K X'yi sevmiyorum. Aman boş verin, ben direkt size şunu göstereyim. Bu arkadaşlar bu ev paralı. Paralı bu ev. Allah Allah Allah. İki tane gidiş var burada. Yok lan bir tane var. Neyse. Hemen yapalım şu kolay parkuru.
Ay, ev çok karışık arkadaş. O adam orada kalmayı nasıl becerdi? Yok, ben kalmayacağım. Arkadaşımızı bir tebrik edebilir miyiz? Alican. <laughs> Kaka, kaka atacağım ona. Noob, noob. Bu oraya nasıl atlamayı becerdin noob? Amazon neydi senin? Aman neyse, hiçbir şey yapmıyorum. Biz tövbe bismillah. Allah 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 Allah. Burası asıldığında bir yer mi var? Yok. Aa, sıkıştım. Aha, o bir tarafta da bir şey var. <gasps> Işınlandım arkadaşlar. Köprünün öbür tarafına geçtim bu sayede. Geçtim. Oh, oh, oh. İlk defa yapıyorum bunu. Oh oh, bedavaya da kazandık. Arkadaşlar, oyun sürprizlerle dolu. Aa, kutu varmış arkadaşlar burada. Ben asalım. Uuu, beş elmas veriyor. Arkadaşlar koşun koşun. Hemen Dim'den evine benim gibi gelin. beş elmas kazandım. beş beş. Ama zaten beş elmas ne kadar istiyor bu oyunda? Bak bu kadar fa yani beş liraya bu kadar veriyor da yani. Hayır, almayacağım, hayır. No, no God please no. No. Tamamdır. Çok güzel yapmış yalnız arkadaş. Bakın bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilen var mı bunlar ne işe yarıyor? Admin'i seviyoruz arkadaşlar. Admin'i seviyoruz. Bu ne lan kız iş. Ben buna binerim. Ya! Dinozora bineceğim ben. Heh. Erkekler için tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Bismillah. Kızlar buna. Erkekler de buna. Arkadaşlar bu arada benim hesap bilgilerimi göstermiştim bakın. Numaram falan göstereyim. Arkadaşlık isteği atarsanız belki kabul edebilirim. Nereden hatırlıyordu unuttum. Ayarlardan. Ve bunu kim performansı arkadaşım trollemiş herhalde beni. En yüksek atmış. Arkadaşlar benim numaram yedi yüz sekiz Kuzey mi de Kuzey adımda. İstek yollayabilirsin. Hatta şu an yolladıklarınızı kabul edeyim. Şimdi arkadaşlar bu kadar kişi yollamış. Hepsini kabul ediyorum bak şimdi. Kabul et. Kabul. Kabul. Yani hepsini kabul ettim arkadaşlar. Ama bak ben video çektiğim zaman serum dışı görünüm hep asıktır. Yani video arasında atarsan kabul asık olduğunu duysam bile kabul etmem. Kapatırım. Aa, S L M arkadaş. Tuğçe S L M. Videoma sıktı. Videoma selamun aleyküm dedi. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bura, bu, burası da böyleydi.
Şuraya sıkılan arkadaşımız oyundan sıkmış herhalde. Arkadaşlar bunu bilenler. Yok, yirmi sekiz lira vermem ona. Bunu bilenler. Bilenler bir yoruma. Barış gibi dap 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 yeş gibi W E. Arkadaşlar bunu yapanın çıkıp tuvaletin bir videosunu bana yorumlarda atabilir mi? Bir de bunu bilenler bana yorumunu atsın. Bir de fotoğrafını atsın. Bir de işte adını yazın. Adını mesela bu bilmem ne. Bir de onunla savaşan, buna savaşan biri var. Onun da ismini yazın. Titanların da ismini yazabilirsiniz. Mesela bilmem bir titanı söylemeyeyim. Yakıp oyunda her şey yolunda. Yakıp oyun. Yeni gelen ev varsa size hemen yeni ev, yeni gelen evleri tanıtayım ben. Şöyle yeni evler falan varsa ben, ben para biriktiriyorum zaten yetmiş beş ama ben onu almayacağım. Sürpriz aldığım zaman sürpriz. Restoran evi yeni mi geldi hatırlamıyorum ama böyle bir ev vardı. Arkadaşlar bir tek yeni Nimda evi geldi. Nimda evi. Bir tek bu geldi yeni. Telefon yamuldu. Mükemmel. Hadi şimdi biraz da sticker asalım. Şunlar şuradan. Kutuda da ne var? Dünyada saklı olan kutu toplam bir sürpriz kutu topla tamam. Bir tane daha asacağım, daha fazla da asmayacağım. O piti piti bu deri bir davetyalar bu tarafta. Üçüncüyü toplamışım ya, o yüzden bana elmas ver. Teşekkür etti bana arkadaşlar. Ben banyomu yeniledim burada. Oh, şekerleme yapıyorum. Robot bozuldu, robot bozuldu. Ah! Tuvaleti yeniledim ben burada arkadaşım. Arkadaşım sana dayak attım. Tamam abi dedi. Burayı düzeltmedim. Burayı düzeltirim ama. Ben bunu F ile başka bir oda da yapabilirim ha. Yani. Gamer odası da yapabilirim buraya. Gamer odası. Bilgisayar falan alırım. Öyle oynarım yani burada. Neyse arkadaşlar bu videoda neyse. Dediğim gibi yüz like geldiği zaman iki oyun aynı anda çekeceğim. Son kırk yedi banyo istiyordu. Onu da yaptırayım. Kız girsene şu banyoya. Tövbe. Burayı da ben dekorasyon ettim. Bir de arkadaşlar şunu aldım. Nasıl? Gamer odası yaparsam oraya bunu oraya koyacağım. Bu eşyalarını yaparken burada bekliyorum da bu çok uzun sürmez çünkü hadi iki saniyede yiyor. Eğlencesine koydum çünkü boş yapalım. Orayı silip gamer odası yapacağım. O videoyu size tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim on kat daha büyük ama kullanıyoruz. Değişik. Neyse arkadaşlar devam ki. Baba ki.
Arkadaşlar çok terledim, çok terledim, çok terledim, çok çok çok. Buraya da donat alıyordunuz, artık dondurma alıyorsunuz. Yeniledim bunu arkadaşlar. Bir de beyin ağzı yaptım bunu. Hoşuma gitti, rengarenkti. Arkadaşım diyor ki bana, kanka beyinsizler gelsin buradan bir tane koparsın yesin diyor. Allah <laughs> güldürüyordu beni. Kan diyor kanka o zaman sen boğazı kökünden ye. Şimdi sonra buradan <laughs> öyle küfür ediyordu da neyse. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bay bay.